Geleceğe ilişkin belirsizlik her zaman vardı. Korkutucu geliyor bazen. Bu yaşıma geldim, ben de dünyanın bana ne yapacağını bilmiyorum. Öyle bir korkuyorum ki hocam. O kadar korkuyorum ki. Bunu bahane mi edelim şimdi? Kaygı içinde öylece duralım, sinelim mi? Ya tamam hayat zor ama biz de kolay insanlar sayılmayız yani. Mecburuz o belirsizlik içinde bir yol almaya. Bugün ne hakkında konuşuyoruz efendim?
Gelecek kaygısı ve umutsuzluk.
Hiç atlatamadığım o kaygı.
<laughs> Atlatamıyorsun ama birisine nasıl önder olmuşsun bu konuyla ilgili.
<laughs>
Okuyorum hemen yorumu. Bazen kendimi pes etmiş bir şekilde buluyorum. Umudunu kaybetmiş. Sonra Harun abi görse çok kızar bu halime deyip kendime çeki düzen verirken buluyorum.
Yani umut vermekten çok korku vermişim gibi görünüyor sanki.
Değil mi?
<laughs> Kızar.
Harun abi görse çok kızar.
Yok ya kızmam, ne kızacağım. Ya ne güzel yani, eğer birilerine bir şekilde iyi gelmeyi başarıyorsak zaten bu seriyi yapmamızın amacı da buydu. Harika, çok sevindim. Gelecek kaygısı ve umutsuzluk. Ben hayatımın her döneminde gelecek kaygısı yaşamış biriyim. Hala yaşıyorum, şu anda da yaşıyorum. Biz hep birlikte bu ekiple Zeytinli Rock Festivali'ni çekiyorduk. Orada o videoyu çekerken bir haber geldi hatırlarsanız. Bir takipçimiz hayatıyla ilgili bizim hiç öyle olmamasını dileyeceğimiz bir karar almıştı ve bu bizi çok üzdü. Bugünün dünyasına bakıyorum da gerçekten galiba biz dünyada hani okuyarak, çalışarak, üreterek, kendimizi geliştirerek bir yere gelebileceğine inanan son nesil olduk. Yani eğer çok çalışırsam güzel bir hayat yaşayabilirim. İşte çok çalışırsam şunu şunu elde edebilirim. Şimdi yayınlara falan gelen arkadaşlara bakıyorum. Gencecik insanlar ve şunu derken buluyorum onları. İşte okuyacağım da ne olacak, çalışacağım da ne olacak, niye bu kadar çaba göstereyim, hiçbir şey yapmak içimden gelmiyor çünkü zaten yapsam bile bir işe yaramayacak. Ya bir yandan bakınca dünya gerçekten enteresan bir yer haline geldi, zorlaştı. Ama tamam yani hani çalışınca bir şey olmayacak olabilir ama çalışmayınca da hiçbir şey olmayacak. Okuyacağım da ne olacak diyorlar mesela. Okumayınca ne olacak? Genelde bir konuda umutsuz bir biçimde takıldığımızda diğer senaryoları çok düşünmeden aklımıza gelen bizi o umutsuzluktan kurtarabilecek ilk şeye yönelme eğiliminde oluyoruz. En azından ben öyleydim. Hani bir an önce o tatsız durumdan çıkabileceğim yola gitmek istiyordum. Ama işte o yol her zaman en doğru yol olmayabiliyor. Bu her şey için geçerli. Ben şimdi programda ilişkilerden çok örnek veriyorum ama ben bildiğimi sürdürebilmek için aslında yürümemesi gereken bir ilişkiyi yürüttüğümü çok bilirim. Günün sonunda da çok zarar gördüm bundan. Ya da ne bileyim bir işle ilgili de var bu. Gelecek kaygısından dolayı mutsuz olduğun ve aslında bir yere varamayacağını düşündüğün veya varsan da mutlu olmayacağını düşündüğün bir işi, bir süreci yürütüyor olmak da var. Bizim toplumumuzda bir insan bir yola çıktıktan sonra ömrünün sonuna kadar o yolda yürüyecekmiş gibi bir durum var. Böyle bir güdülenme var diyeyim. Yani ne bileyim işte bir eğitim alıyorsun, bir okul okuyorsun diyelim ki. O okulun sonucunda edineceğin meslekle ömrünü geçireceksin gibi bir durum var. Bu da insanları seçeneksizleştiriyor anladığım kadarıyla. Bugünün genç insanı aynı anda pek çok farklı şeyi gözlemleyebiliyor. Dolayısıyla hani bunu isterken bunu da istiyor, bunu da istiyor, bu da olsa fena olmaz diyor. Haliyle bu seçenekler içinde hepsinin toplamı aslında onu mutlu edecek bir şey yaratıyor ama şunu biliyor ki onların hepsini yaşayamaz hayatta yani. Hani aynı anda 5 mesleği birden yapamaz mesela. O zaman bir paralize olma süreci başlıyor. Bu gelecek kaygısı olayının bizi getirmiş olduğu yerde ciddi bir panik var. Ne yapacağım? Ne olacak? Nasıl yol alacağım? Nasıl ilerleyeceğim? Ben nasıl bir hayat kuracağım? Aman aman. Ya ben hayatımın çok uzun bir zamanı hep kafamda şey vardı. Bir parkta, bankta soğuktan donarak ölmekten korktuğum için deli gibi konut almaya falan çabaladım. Sanki beni bu endişeden o kurtaracakmış gibi. Ve hiçbir zaman da öyle bir tehlikede olmadım yani. Hani bir parkta, bankta uyumadım. Tanrı'ya şükür bugüne kadar. Ama nasıl olmuşsa böyle bir şey kodlanmış benim kafama. Böyle bir yokluk bilinci kodlanmış benim kafama. Pek çok defa kendimi bunu düşünürken buldum. Aman şunu yapalım, aman şunu başaralım, aman işte yarınımızı garanti altına alalım falan filan. Böyle verdiğim karar çok benim. Benim şu an yaşadığım evin girişinde bir portakal ağacı var. Bir gece çok geç bir saatte eve dönüyordum. Ya saat 3 falan, keyfim de çok yerinde değildi ne yalan söyleyeyim. Tam böyle giriyorum eve, oradan bir tane portakal düşmüş, tam önümde duruyor. Şu şekil. Ona baktım, kendimi şey derken yakaladım. Ya dedim bir gün işte yiyecek yemeğim olmazsa, çok aç kalırsam falan burayı unutmayın, burada portakal var. Gelirim en azından bunu yerim, hayatta kalırım. Ne oluyor ya? Böyle bir gelecekle ilgili bir kaygı kodlanmış bana ve bunu ben yenemiyorum. Bu sürekli benim içimde var, yaşıyor bu. Hala kafamda var. Bu bende var. Şimdi kendimi 10'lu yaşlardaki bir kardeşimin yerine koyuyorum ve çok korkuyorum. Oradaki hiçlik duygusunun, oradaki kaygının seviyesini hayal etmekte çok güçlük çekiyorum. Başkalarının da bu insanları değerlendirirken bunu ne kadar doğru gördüğünden şüpheliyim. Mesela Z kuşağı ile ilgili pek çok eleştiri getiriliyor ya, işte bunlar sürekli oyun oynuyor, bunlar sürekli sosyal medyada, bunlar hiçbir şeyle ilgilenmiyor, bunlar hiç okumuyor, bunlar sanatla ilgilenmiyor, bunlar, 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 bunlar konuşuluyor. Abi bir bakın ama yani onların içinde bulunduğu dünyanın onlara yüklemiş olduğu kaygı bozukluğuna bakar mısınız ya? Mesela şu an yapay zeka diye bir şey geliyor. Şunu tasavvur edemiyoruz. Hangi meslekler acaba kaybolacak? Bunu bilemiyoruz. Ve o kadar hızlı bir şekilde değişiyor ki her şey. Bu değişimin farkında olan ve bu değişimin insan hayatına neler yapabileceği hakkında biraz olsun fikir sahibi olan ömrünün başındaki bir bireyin düşebileceği gelecek kaygısını hayal edebiliyor musunuz ya?
Yani bu kaygı bozukluğunun içinde tabii ciddi bir imkansızlıklar silsilesi de var bir yandan. Yani tamam, AI falan filan bütün bunları bir kenara bırakalım. Bir yandan da insanlar belli imkanlar dahilinde bir şeyler yapmayı hayal edebiliyor ya da bir şeyler başarabilmeyi hayal ediyor diyelim. İmkansızlıklar kendi imkanlarını yaratmakla sonuçlanıyor. İki seçeneğin var. Bir, oturup ağlayabilirsin, dövünebilirsin, kaderine küsebilirsin. İki, sınırları zorlayabilirsin. O elindeki kısır imkanlarla yapabileceğin en iyi şeyi yapmaya çalışabilirsin. Ben mesela çoğu zaman işle ilgili bir şey sorulduğunda şey diyorum. O günün koşullarında elimizden gelen en iyi şeyi yaptık. Dahası yok. Daha azına da benim sabrım yok. Her gün bana mesaj atan insanlar oluyor. İşte şöyle şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çevremde kimse yok. Abi bul. İnternette senin gibi insanları bul. Seninle aynı imkansızlıkları yaşayan insanları bul. Onlarla bir araya geldiğin zaman bir ortak akıl oluşacak. Ve o ortak akılla belki başka bir yol bulacaksınız yani. Evet, bugün belli imkanlarım var. Bana gelen bazı mesajlarda da bunu görüyorum. Tabii senin tuzun kuru, tabii sen şunu şunu başarmışsın, artık sana koymaz abi bunlar falan filan yazan arkadaşlar oluyor. Hayır abi, ben hala aynı endişeyi taşıyorum. Çünkü imkansızlığı biliyorum. Ben yani 35 yıldır falan durmadan, uyumadan çalışıyorum. Sebebi bu biraz da. Bana genelde şey diyorlar, bu kadar çok çalışmaya ihtiyacım var mı? Evet var. Evet var. Çünkü her kusur düzeltilmeye muhtaç değildir. Benim kusurum bu. Gelecek kaygım var. Hep de olacak. Gelecek kaygımı yenmek istemiyorum. Çünkü gelecek kaygımın olmasının beni daima sağlam tuttuğunu, daima çalışmaya hazır tuttuğunu biliyorum. Gelecek kaygısıyla uyuyamıyorum, bundan kurtulmak istiyorum. Ya belki de kurtulmamalısın. Belki de uyumanı sağlayacak olan şey gelecek kaygısından kurtulmak değil, o gelecek kaygısını yenmeni sağlayacak olan şeyi yapıyor olmak. Kaygıyı aslında biraz bu yönde kullanırsak sanki çok daha iyi olacak. Ya bir şey yapılması gerekiyorsa yapalım. Şunun altını net bir şekilde çizmek isterim. Her bir bozukluk düzeltilmeye muhtaç değildir. Her bir endişeyi yenmek zorunda değiliz. İnsan bazen korkularıyla yol alır.
Şimdi sen çok hayattan örnek verdin ama gelecek kaygısının en büyük sebeplerinden birisi de okul hayatı ya. Yani okul hayatıyla ilgili söyleyebileceğimiz bir şeyler var mıdır sence?
Çok abartılıyor. Yani sanki o okulu okuduğunda her şeyi çözecekmişsin gibi büyütülüyor çocuk.
Okumasınlar mı?
Okusunlar. Hayır, okulu okumak çok önemli bir şey. Öyle değil. Okul size Bir şeyi öğrenmeyi öğretir. Okulların görevi budur ve okul size bir işi yapmak için gereken baz bilgiyi verir. Yani asgari bilgiyi verir. Bilmeniz gereken her şeyi öğrenmek sizin sorumluluğunuz. Kendinizi farklılaştırmak sizin sorumluluğunuz. Evet, bir okul okumak hiçbir şeye yetmiyor. Yetmez. Daha da yetersiz olacak. Hele ki bizim eğitim sistemimizde. Aile çocuğa şey diyor. Sen bir üniversite kazan da, sen bir okulunu oku da, ondan sonra bilmem ne. Ne yapıyorsan yap sonra. Ya öyle değil işte. Sanki o okulu okumak o bireyin hayatını düzene koyacakmış gibi falan böyle sürekli yükleye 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 geliyorlar. Beklenti öyle bir yere çıkıyor ki ondan sonra o okuldan çıktığında hiçbir şey olmadığını görünce böyle bir kalıyor insanlar.
Sudan çıkmış balık.
Evet, yani ne bekliyorsun abi? Sihirli bir değnek gelecek de pık diye dokunacak, bir anda böyle hayatın güzelleşecek mi sanıyorsun? Hayır, öyle olmuyor. Neyse ki bugünün gençleri bunun farkında. İşsizliğin farkındalar. Çünkü artık dünya bir işi başka biri gibi yapan biri olmak için çok kalabalık bir yer. Fark yaratmadığın hiçbir işte yoksun aslında. Hemen senin yerine başka birini koyabiliyorlar. Vazgeçilmez bir parça olabilmek istiyorsan farklılaşmak zorundasın. O işle ilgili farklı alanlarda, o işe katkısı olacak alanlarda ne öğrenebiliyorsan öğrenmek zorundasın. Yanılmıyorsam Münih Freising'de Volksfest diye bir şey yapıyorlar. Oktoberfest'in küçüğü. Neyse biz bir adamla böyle işte gece eğleniyoruz, müzik dinliyoruz falan. Bu konu açıldı işte. Yani hani siz insanları işe alırken nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz falan gibi bir konu dönüyordu. Adam şey dedi, ben dedi bana bir CV geldiği zaman sadece dedi şuna bakıyorum. O kişinin orada bu insanın öğrenciliği sırasında başka neler yaptığına bakıyorum dedi. 4 sene boyunca sadece okula gidip gelmekle mi geçirmiş 4 senesini? Bu sırada başka ne yapmış? Yani okulda drama kulübüne mi katılmış? İşte motor sporlarıyla mı ilgilenmiş? Müze mi gezmiş? Interrail mi yapmış? Bunların hepsini bilmek isterim ben dedi. Çünkü böyle bir insanı işe aldığımızda bu insanın oradaki deneyimini işe getirip bizim hiç görmediğimiz bir şey katacağını biliyoruz dedi. Burada beni üzen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben ilk kez 32 yaşımda yurt dışına çıktım, biliyor musun? İmkanım da vardı iyi kötü. Neden böyle oldu? İşte ne bileyim, pasaport almak bizde bir mevzudur, hani onu erteledim. Vize almak bizde bir olaydır, onu erteledim. Nasıl vize alınıyordu bilmiyordum. Üşendim. İngilizceme hiç güvenmedim. Çünkü ben hep devlet okullarında okudum. Hiçbir zaman böyle bir İngilizce eğitim falan almadım ama işte hani insan çekiniyor, anlatabiliyor muyum? İşte diyorsun ki ben oraya gittiğimde kendimi nasıl anlatacağım? Bir şeye harekete geçmemek için bahane çok. Sonra yurt dışına çıktım. İlk gittiğim yer Floransa. Uf, büyük aşık oldum. Ve çok üzüldüm. Eyvah dedim, ne çok şey kaçırmışım. Sonra ben sürekli yurt dışına çıkmaya başladım. Yani imkan dahilinde bazen böyle evde yiyecek yemek olmuyordu. En ucuz uçak biletini alıyordum, atlayıp gidiyordum bir yerlere. 2 gün olsa kaçıyordum falan. Böyle bir süreç geçti. Bayağı yıllar boyu bir sürü ülkeye gittim, bir sürü büyük şehri gezdim, bütün müzeleri gezdim.
O kaçırdığım zamanı, o kaçırdığım bilgi birikimi telafi etmeye çalıştım. İnsanın her zaman imkanları çok da yerinde olmayabiliyor. O imkansızlıklar içinde işte zorladığın şeyler hayatına bir şeyler katıyor.
Bir konuşmak istediğim konu da şu, yetişemiyorum hissi. Ki bununla ilgili bir tane yorum okumak isterim. Başkalarının ne dediğini umursamıyorum. Sadece kendi yolumu çizmek istiyorum. Ama sanki her şey koşarak uzaklaşıyor ve ben geride kalıyor gibi hissediyorum. Her şey çok hızlı değişiyor ve ben yetişemiyorum.
Ne güzel yazmış ya. Bu arkadaşımız her kimse lütfen yazmaya devam etsin. Kendini bu şekilde anlatan bir insanın yazdıklarını okumak bence keyif verici olur. Bir şeyleri kaçırıyoruz hissi hepimizde var. Çünkü farkındalığımız arttı. Belki de kaçırmıyoruzdur. Ya da belki de bunu kaçırıyor olmak yakalamaktır. Yani en azından kabullenmek gerekiyor diye düşünüyorum bazı şeyleri. Ya herkes hayatı aynı ritimde yaşamıyor. Tıpkı iki insanın aynı rüyayı görememesi gibi. Belki de onu kaçırmalısın. Belki onu kaçırarak başka bir şeyi yakalayacaksın. Belki onu kaçırmamaya çalışırken çok daha önemli bir şeyi kaçırıyorsun. Ben artık o kadar endişelenmiyorum bir şeyi kaçırma konusunda galiba. Yani bu bir şeyleri kaçırma korkusu son yıllarda özellikle sosyal medyanın bize aynı anda farklı lokasyonlardaki binlerce şeyi gösterir hale gelmesiyle de biraz böyle yaygınlaştı gibi geliyor bana. Mesela konserlerde bunu çok görüyorum. İşte en sevdiği grubun konserine gelmiş, grubun çıkış anını çekebilmek için elinde telefon havada bekliyor böyle. Abi ama sen o anı yaşamak için geldin ya buraya. Eminim o kaydettiği videoyu da bir daha izlemiyor. Onu paylaşacak. Çünkü ben buradaydım diyecek bir şey. Ama farkında mısın? Bak, bir anı yakalamak için bir şey yapıyorsun ve o anı yaşarken o anı kaçırıyorsun. O anın içinde kalamıyorsun yani. Bu bence dengesinin bulunması gereken bir şey. Bu yani bir şeyleri kaçırmaktan korkarken geçirdiğin zamanda o kadar çok şey oluyor ki. Onları yakalasan o bile aslında hayatı tatlı bir yere götürüyor. Bir de işte bütün bu bir şeyleri kaçırma korkusu içinde hiçbir şey yapamaz hale gelmek var. Çok seçenek var, yapmak istediğin bir sürü şey var ama o kadar çok şey yapmak istiyorsun ki hepsini birlikte yapmak mümkün olmadığı için duruyorsun. Sistem mavi ekran veriyor yani böyle kalıyorsun. Ben bazen kalıyorum. O gün yapmam gereken çok şey var ama bir türlü olmuyor. Ne yapsak, şu muydu bu muydu derken böyle sistem çöküyor. Kendime çok tekrar ettiğim bir cümle var. Zaman sana bir şeyi getirmişse seni buna hazırlamıştır. Buna inanmak hakikaten insanı çok rahatlatıyor o anda. O garip karanlık, o umutsuz anda İnanılmaz rahatlatıyor. İşte o zaman bir sonraki günü görmek istiyorsun. Evet bazen oluyor abi, yani öyle bir durum yaşanıyor ki ben bu işin içinden nasıl çıkacağım diyorsun. Hiçbir umut yok. Mesela bugünlerde de öyle şeyler yaşıyoruz. Biz bu işin içinden nasıl çıkacağız diyoruz yani. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Umutsuz duruma düştüğümüz zamana gelene kadar gördüklerimiz bizi aslında o umutsuz duruma hazırlamış oluyor genellikle. En azından ben hayatımda bunu deneyimledim bugüne kadar. O yüzden umutsuz bir durum yok aslında orada. Görmediğimiz bir an var sadece.
Şimdi gelecek kaygısı ile ilgili genel çerçevede şunu ifade eden yorumlar da vardı. Gerçeğin belirsiz ve korkutucu görünmesi.
Gelecek belirli olsa çok korkutucu olmaz mı?
Bence daha korkutucu olabilir bu arada.
Yani geleceğin belirsiz olması daha rahatlatıcı bir şey değil mi? Şimdi mesela insan öleceğini bilerek yaşayan bir canlı. Ama insan ne zaman öleceğini bilerek yaşayan bir canlı değil. Ve iyi ki bilmiyoruz bunu yani. Bunu bildiğini düşün. Geleceğe ilişkin belirsizlik her zaman vardı. Bugün ben bu yaşımda hala geleceğime ilişkin belirsizlik yaşıyorum. Ülkemiz <laughs> geleceğe ilişkin pek çok konuda belirsizlik yaşıyor. E tamam. Ne yapalım yani? Bunu bahane mi edelim şimdi? Bu belirsizliğin bize vermiş olduğu kaygı içinde öylece duralım, sinelim mi? Ya tamam hayat zor ama biz de kolay insanlar sayılmayız yani. Mecburuz o belirsizlik içinde bir yol almaya. Ayrıca belirsizlik güzel de bir şeydir. Çünkü pek çok keşif örneğin o belirsizlikten dolayı yapılabilmiştir. Yani adam aslında başka bir şey arıyor, başka bir şey keşfetmeye çalışıyor. O arada bambaşka bir şey buluyor. Bunun örneklerini şuralara bir yerlere koyarsınız eğer postu yapan arkadaşımızın hoşuna giderse bu fikir. Bir şeyin belirsiz olmasının pek çok kazancı da var. Evet tabii ki belli şeylerin belirli olmasını seviyoruz. Belli hedeflerin önümüzde görünmesini seviyoruz. Ama hayat bir tünelde ilerlemiyor ki. Geçen sene Ağustos ya da Temmuz ayıydı. İşte biz çok sevdiğimiz dostlarımızla beraber Kopenhag'a gittik. Roskilde Festivali'ne. Ben ikinci defa gidiyordum. Bir önceki gidişimde çok hazırlıksızdım. Yani festivalde inanılmaz yorulduğum için otele gidip sürekli uyudum. Yani hiç böyle şehirde dolaşmadım falan. Bu sefer kendime bir söz verdim. Festivalde ne kadar yorulursam yorulayım, otele döndükten sonra bir duş alacağım, tazeleneceğim. Gece kaç olursa olsun çıkacağım, sokakta yürüyeceğim. Muhteşemdi. Bak Roskilde Festivali harika bir festival. Ama benim Kopenhag'la ilgili aklımda kalan en kıymetli anların içinde ciddi bir yer kaplıyor sokaklarda yürüdüğüm zamanlar. Neden? Çünkü bir plan yoktu. Çünkü başıma ne geleceğini bilmiyordum. O belirsizlik içinde merak duygumun peşinde geziyordum. Merak duygusu insanı o kadar tatlı yaşatan bir şey ki eğer onu doğru kullanırsan. Daha çok okuyorsun, daha çok geziyorsun, daha çok konuşuyorsun, daha çok dinliyorsun, daha çok anlamaya çalışıyorsun. Merakını kaybetmemek çok önemli bir şey bence. Bunun imkanlarla, imkansızlıklarla hiçbir bağlantısı yok bana kalırsa. Bu tamamen burada olup bitiyor. Merak etmeyi bırakmamak. Bu belirsizlikten Bu kadar korkmamak lazım sanki ya. Evet, korkutucu geliyor bazen, biliyorum. Önünde dev bir dünya var ve sana ne yapacağını bilmiyorsun. Abi bir şey değil mi? Bak bu yaşıma geldim, ben de dünyanın bana ne yapacağını bilmiyorum. Bak öyle bir korkuyorum ki hocam. <laughs> O kadar korkuyorum ki. Ama o kadar merak ediyorum ki. Evet, belirsizlik bize olumsuz şeyler de getirebiliyor. O gün için o çok olumsuz bir şey belki. 10 sene sonra o güne dönüp baktığında belki o kadar da olumsuz değil o yaşanan şey. Belki o öyle yaşandığı için sen bugün bu kadar mutlusun ya da buraya gelmeyi başardın. Ya programlar giderek uzuyor gibi hissediyorum. Size de öyle geliyor mu?
Yok, biz yoruluyoruz bence. <laughs> Ondan yoksa süreler aynı yani.
<laughs> Ya gerçekten arkadaşlar yorumlara lütfen yazın. Yani eğer böyle çok uzatıyorsak falan, bir de ben fark ediyorum. Şimdi bir şey anlatırken kafamda bir sürü şey oluştuğu için çok atlıya atlıya anlatıyorsam bana bunu söyleyin. Lütfen bu videoların altına bu videoların size nasıl hissettirdiğini yazın arkadaşlar. Bunları okumayı çok seviyoruz. Gelen yorumlara bakıyorum da hakikaten oradan harika bir şey çıkacak gibi görünüyor. Belki bir gün şey yaparız. Videoların altına gelen yorumlardan bir şeyi seçip o yorumlara özel bir bölüm yaparız diye düşünüyorum. Çok tatlı olabilir bu. Buraya kadar sabır gösterdiğiniz, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana vaktinizi ayırdınız. Umarım hakkını verebilmişimdir. Gülümseyin. Çok güzel. Bak bir toz uçuyor yine burada, görüyor musun? Siz kendinize ne katabildiniz?
Çok yaşa.
Çok yaşa. İngilizcemi... Bu arada arkadaşlar bugün programımızda bir konuğumuz da var. Sinek. Göreceksiniz yani videonun çeşitli anları <laughs> diye buradan geçiyor. <laughs> Diye sürekli bana sorti yapıyor. Farkındasınız değil mi? Şuradan falan geliyor böyle.
Baş döndüren dolgun saçlar düzeltişi.
Oldu mu?